Ikınarak konuşuyorsun. Ne alaka lan? Ikınarak mı konuşuyorum ben? Bazen konuşamıyorum olabilir de. Ikınarak konuşmuyorum yani. Nasıl tanıştık biliyor musun? Anlatayım bak size hemen. Bizim olayımızın e, şeyine, şarkısına Cansu'yla beraber video çekmişler, tamam mı? İşte sonra ben bunu e, şeyde gördüm. YouTube videosunda gördüm. Hani bizim olayımıza tepki çekiyordum ya. YouTube videosunda gördüm.
Aşık oldun sana. Evet evet.
Yok öyle bir şey olmadı da.
Evet oldu.
Yok hemen aşık olmadım. Vallahi olmadım. Yani.
Tamam hadi anlat.
<laughs> Aşık olmadım yani hemen.
<laughs>
Vallahi. Açık söylemek gerekirse gerçekten olmadım. Yani. Ve sonradan oldum. <laughs> Öyle tanıştık işte.